Arkadaşlar merhaba. Nintendo Wii Sports oyunlarından bugün e, Frisbee oyununu tanıtacağım. Nintendo Wii oynamak için bir Wiimote'a ihtiyacınız var. Şu an Wiimote'um kapalı. Eşleştirmek için bir ve iki tuşlarını aynı anda basıyorum. Şu an ilk üç ışık yandı ve birazdan eşleştiğinde bir olarak sabitlenecek. Şu an yanıp sönüyor ışıklarım. Bazen böyle dik tutunca bağlanmıyor. O yüzden düz tutuyorum. Evet, şu an görüldüğü üzere sabitlendi bir düğmesine. Evet, cihaz A ve B tuşunu aynı anda basmamı istiyor. Basıyorum. Evet, e, Nintendo Wii Sports Resort oyunlarında şu an ekranda gördüğünüz on iki tane oyun var. Ben bugün Frisbee oyununu oynayacağım. Evet, Frisbee Dog ve Frisbee Golf. İki tane oyunu var. Biri golf olan, biraz daha golf atar gibi bir belli bir bölgeye frisbee atıyorsunuz. Ötekinde ise Frisbee Dog, attığınız frisbee'nin köpek tarafından yakalanmasıyla alakalı. Şu an kumanda bir ufak temassızlık yaptı demin. Evet. Frisbee Dog. Bu oyunu dört kişiye kadar oynayabiliyorsunuz ve dört kişi olarak oynarken isterseniz her birinizin elinde birer Wiimote olabileceği gibi sadece bir Wiimote'unuz varsa bu bir Wiimote'u paylaşarak da dört kişi oynayabiliyorsunuz. Ben şu an bir tane cihazı eşleştirdim ama buna gidip de dört player, dört oyuncu dediğim takdirde dört kişi sırayla birbirimize bu Wiimote'u vererek aynı kumandayı kullanarak da oynayabilmekteyiz. Ben şu an bir kişi olarak oynayacağım. Evet, şu anda cihazı kalibre etmemi istiyor. Evet, kalibre ettik. Kalibre etmek için de yaptığınız cihaz normalde bu şekilde. Şu şekilde düz bir zemine, masa gibi vesaire bir zemine bıraktığınızda birkaç saniye içerisinde sabitliyor ve kendini kalibre ediyor. Şu anda e, kullanacağınız karakteri seçmenizi istiyor. Ben şu karakter olacağım ve devam diyorum. Evet, Frisbee'yi sağ elle mi sol, el, sol elle mi atıyorsun? Ben sağ elimi kullandığım için right-handed diyorum ve farklı bir karakter kullanmak istiyor muyum? Hayır, ben OK deyip bu karakterle devam edeceğim. Evet, bu bir uyarı aslında. Bu tarz Nintendo Wii Sport oyunlarında istemeden sağınızdaki solunuzdaki bir nesneye çarpmamanız adına güvenlik önlemi olarak bir uyarı veriyorlar.
Evet. Gene bir kalibrasyon yapıyor oyun başlarken. Ve tamamlandığı için aldım. Evet, ben bu köpeğe Fifi ismini veriyorum. Fifi merhaba, özledin mi beni? Ben de seni çok özledim. Bu önde A, arkada B düğmemiz var. Şöyle yan tutarsam arkadaki düğme. Aynı anda ikisine basmamı istedi. Prova yapabilirsin diyor ama ben prova yapmayacağım. Evet. Eksiye bastım ve provayı atladım. Gerçi bir süredir bu oyunu oynamadığım için de prova yapsam iyi olabilirdi ama kabaca hatırlıyorum. A'ya basıyorum. Evet. Önce Fifi'ye doğru tutup B'ye basıyorum. Evet. Orada kırmızı aşağı doğru ok ile gösterilen bölgeye elimdeki frisbee atmam lazım. Bakın elimi çekiyorum. Ekranda da frisbee oynuyor. Böyle yaptığımda da bu tarafa doğru oynuyor. Fakat bunun yanı sıra daha da önemlisi, ben elimi düz tuttuğum için frisbee düz. Ben elimi çevirdiğim zaman frisbee bu yöne, elimi diğer tarafa çevirdiğimde bu yöne doğru yön değiştirmekte. Burada önemli olan frisbee'yi böyle tutup atarsanız rüzgar almayacağı için kötü bir atış olacak. Ya da şu şekilde atarsanız olmayacak. Bu şekilde tutup atarken de elinizi şöyle yapmamanız lazım. Elinizi hafif hafifçe şöyle bir açı vermeniz lazım. Evet. Atarken de hangi anda B tuşunu bıraktığınıza bağlı olarak açısını, yönünü ayarlıyor. Ben şimdi hafifçe basıp arkaya doğru yapıp şöyle atıyorum ve bu kötü bir atış oldu. Puan getirmedi tabii ki. Oyunun herhangi bir anında artı tuşuna basıp tekrardan restart diyebilirsiniz. Yani oyunu tekrardan başlatabilirsiniz. Bazen Nintendo Wii Sports oyunlarında böyle hatalar alabiliyorsunuz ama e, oyunu pek de etkilediğini söyleyemeyeceğim. Bazı Wii oyunlarında bu hata oyunu etkilemiyor. Nadiren oyunun çalışmasını etkileyen hatalar da alabiliyorsunuz. Evet. Geçici olarak deminki atış kötü olduğu için bir durdurmuştum. Şimdi ha, gene practice eksiye bastım ve antrenmanı atladım. Evet, artık oyuna başlayalım.
Daha güzel bir atış oldu. Ve eğer havada yakalarsa yok, yüz puan, şey elli puan mı? Pembe kısım yüz puan, sarı kısım elli puan, diğer en dışarıdaki kısım on puan. Demek ki biraz daha hızlı atmam gerekiyor. Fifi ver. Aferin. Hadi Fifi. Koş. Bakalım bu sefer nasıl, ama biraz uzak. on puan olacak diye düşünüyorum. Evet, gene turkuaz mavimsi alana geldi. Biraz daha iyi atış yapmamız lazım. Bir süredir oynamamanın etkisiyle atışlarımız biraz bozulmuş. Oyun ilk etapta beş atıştan oluşuyor. İkinci bölümde bir beş atış daha var ama birazdan göreceksiniz. İkinci kısımda balon da geliyor. O balonlar vurduğunuzda ekstra her atışa elli puan daha veriyor. Evet. Hadi Fifi, hazır mısın? Ben de hazırım. Hadi bakalım. Of, çok kötü. Arkadaşlar, çok kötü atıyoruz. Düzeltmemiz lazım. Fifi, kızdın mı bana? Evet. Çok kötü. Gene de on puan verdi ucu ucuna ama oynamayı oynamayı unutmuşuz arkadaşlar. Evet, bu daha iyi bir atış oldu. elli puan yok, on puan gene. Biraz daha içeri girse elli puan alacaktık. Peki, ikinci bölüme geçtik. Şimdi balon patlatma da var. Balonumuz da geldi. Peki. Oo, bırakmayı unuttuk. Evet, balonu patlattığımız için elli puan oradan aldık. on puan da herhalde buradan. Evet, toplam altmış puan. Hazır mısın Fifi? Peki. Bakalım bu sefer en iyi atışım geliyor. Evet, balonu patlattık. Ucu ucuna gene dışarıda. altmış puan da buradan. Maalesef oynamaya oynamaya atışlarım gerçekten bozulmuş. Bakalım. Ah. Evet. Gene altmış puan, elli puan balondan, on puan çizgiden. Toplam puanımız da iki yüz yirmi oldu.
Evet, bu güzel bir atış oldu gibime geliyor. Balonu vuramadık ama evet, elli puan geleceğini düşünüyorum. Biraz daha içeride olsa köpeğimiz havada yakalayacaktı ve bize yüz puan verecekti. Bakalım. Şu anda bu aslında zor bir atış. Şöyle balonu patlatmak isterseniz e, hedefi yakalamanız zor olur. O yüzden ben direkt hedefe yöneleceğim biraz da. Eh. Tabii balonu patlattık. Çok kötü de bir atış oldu. En azından elli puan balondan alacağız şimdi. Aa, ama şöyle köpek e, yakalayamadığı ve çok kötü bir atış olduğu için maalesef balonun puanını da vermedi bize. Peki bir daha başlayalım. Play again. Hazır mısınız? Bakalım bu sefer daha mı iyi olacak? Fifi! Hadi Fifi. Göreyim seni. Şu, şunu aslında bileğime takayım. Çünkü biraz da elime dolanıyor. Peki. Evet, faydası oldu. Ucu ucuna elli puan aldık. Fifi, hadi bakalım. Hadi Fifi. Yakala. Uzak kaldı. on puan alacağız gibime geliyor. Evet. Fifi, sana ben bugün yemeğini verdim mi? Vermişim. Evet. Yoksa böyle neşeli olmazdın, oynamazdın benimle. Maalesef kumandada bir tutukluk oldu. Evet. Bu güzel bir atış oldu. Bakalım elli puan. Biraz daha güzel olsaydı yüz puan alabilirdik. yüz puan geldi diye düşünüyorum. Havada yakala Fifi. Hop. Aferin sana Fifi. Bu yüz puan. Evet, şu bilekliği bileğime takınca biraz daha rahat ettim. Çünkü demin elimi yani rahatsız ediyordu. İstediğim gibi atamıyordum. Siz nasıl rahat ediyorsanız o şekilde oynarsınız. Evet.
Biraz sola gitti. Maalesef puan alamayabiliriz. Fazlasıyla sola gitti. Çevirirken biraz şöyle bir bileğimi çevirdim anlaşılan. Evet, balonlarımız geliyor şimdi. Balonu vuramadık ama elli puan, yüz puan olur mu? Yok. elli puan. Bakalım. Ah, kötü. Gene de on puan aldık gibi ama çok kötü bir atıştı. Hiç beğenmedim yaptığım atışı. Evet. Fifi'ye doğru okumuzu gösterip şu pilinden olabilir, hassasiyetinde bir kumandanın sıkıntı var. Şöyle bir yaklaşayım. Peki. Bakalım bu sefer nasıl bir atış yapacağız. Bazen ucu aşağı oluyor frisbee'nin. Onun da etkisi var. Biraz yukarı tutmam lazım atışı son anda yaparken. İyi ki atmadık. Kötü gidecekti. Evet, şu an balonu patlattık ve havada mı? Yok. elli puan da buradan. Toplam yüz puan. Biraz daha ileriye atsaydık mükemmel bir atış olabilirdi. Peki. Sanki on puan gibi ama bakalım. Evet, ucu ucuna. Keşke aynı atışı balona doğru böyle açılı yapsaydık. Biraz fazla dışarı oldu. Peki. Evet. Biraz havadan olsa be, o zaman elli puan daha alabilirdik. Yani kırk puan daha içeriye girince. Evet, toplamda dört yüz kırk puan. Bu oyunumuz da böyle arkadaşlar. Bu şekilde antrenman yaparak bileğinizi, hadi bir kere daha oynayalım mı diyeceğim ama videoyu daha fazla uzatmayalım. Tutup bileğinizi hafif şu şekilde yaparak, hatta şöyle yapayım. Şu şekilde, hani hadi git lan dercesine, kardeşim benim asabımı bozmayın gidin. Frisbee'yi o şekilde atıyorsunuz ve Fifi yakalıyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Nintendo Wii oyunlarımızın devamı gelecek. Zaten e, bu serinin diğer oyunlarına baktığımız takdirde Ben altı yüz on puan yapmışım rekorum.
You did it!
Evet, biz quit diyelim. Diğer oyunlarımıza da diğer videolarımızda zaten bakacağız. Diğer oyunlarımızı da görmek isterseniz kanalımıza abone olur, bildirimleri açarsanız diğer oyunları oynarken de videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.